Yılbaşı özel. Bu senede yeni yıla kahkahalarla gireceksiniz.
Japon kızı, Japon kızı.
Yok şiir söylemek, sen tabak çevirip top sektirmek.
Sektir yavrum, sektir, sektir.
Sektiremem anne. Kolaysa sen sektir.
Sektiremiyor musun çocuğum? Hadi sektir o zaman. Hadi bakayım yavrum. Sevgili adaylar, Japon kızımız Koni hiçbirinizi kocalığa kabul etmiyor. Ülkesine bakire olarak dönecek. Hadi bakalım dükkanın önünü kapatmayın.
Ay, ay kahroldum. Düşe kalka peşinde maskara oldum.
Necip, <laughs> Türk parası olur mu? Niye Türk imajını sarsıyorsun? Dolar versene.
Sterlin olur mu?
Çocuklar, kızağımı kenara bıraktım. Size hediyeler getiriyorum. Ho ho ho, ho ho ho, ho ho ho. Ho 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 ho. Geyiklerimi yiyorlar.
Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Kimi benim gibi sever gönülden.
Resmen milleti itip kakıp vurup duruyorsun ya.
Oğlum görmüyor musun? Şöyle bir etrafına baksana. Bak millette tık yok.
Olacak o kadar yılbaşı özel bu akşam Kanal D'de.